İnsanın vazife-i fıtriyesi taallümle tekemmüldür.
İlimle tekemmül etmek.
Demek insan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır.
Evet. İlme muvaffak olamayan da hiçbir marifet olmaz. İlme muvaffak olmayan da hiçbir marifet olmaz. İlim ikidir. Vehbi ilim vardır. Kesbi ilim vardır. Ama kesbi veya vehbi hangisi olursa olsun ilim olmayan adamda hiçbir marifet yoktur. Onun için bakıyorsun cahil cühele işte kesip atıyor, konuşuyor, bilmem ne yapıyor. Yanlış yapıyor tabii. O şeylerde, basıncılar da ondan istifade ediyorlar. İşte filanca böyle dedi, falanca böyle dedi. O ilim yoksa hiçbir şey yoktur. Onun için biz her zaman söylüyoruz, Risale-i Nur'u bilmeyen bizim meslekte bir adım ileri gidemez. Risale-i Nur'u ciddi okumak lazım. Ciddi öğren, marifetullah'tır. Risale-i Nur marifetullah'tır. Allah'ı bilmek yani Allah'ın ilmini bilmektir. Allah'ı bilmek, Allah'ın ilmini bilmektir. Şe'n-i ilahi nedir onu anlamaktır. Rabbimizin mahlukat üzerindeki faaliyetlerinin hikmetlerini, hikmetlerini anlamaktır. Rabbini bilmek böyle olur yani. Rabbini bilmek, ben Allah'a iman ediyorum demekle olmuyor. Marifetullah kesbi lazımdır. Marifetullah, Allah'ın, Rabbimizin esma ilahiyesini okumaktır ve onların tatbikatını, tatbikatından istifade etmektir. Onun için mesleğimizde, Risale-i Nur'un mesleğinde, Risale-i Nur'u bilmeyen, Risale-i Nur'u kendi başına okuyup ondan istifade etmesini Allah kendisine nasip etmemişse, kaç adım atacağı belli olmaz onun. Nerede düşeceği belli olmaz. İşimiz ilimdir. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilm, her şey, her şey ilme bağlıdır. İlimsiz hiçbir şey olmaz.
Risale-i Nur, marifetullah ilmidir. Allah'ı tanıma ilmi, marifetullah ilmi. Rabbimizi esma ilahiyesiyle okuma, tanıma, istifade etme ilmidir. Risale-i Nur'a ciddi davranmamız lazım. Allah böyle bir ikramda bulunmuş, elimize geçmiş, hoyrat davranmamak lazım. Ve Allah'tan bunun ma- mahiyetinin bize açılması için ciddi, ciddi dua etmek lazım. Demek ki mahiyet ve istidada itibariyle her şey ilme bağlıdır. Evet.